Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Umarım herkes iyidir. Bugün tevekkül hakkında konuşuyoruz.
Ama hemen bodoslama konuşamadık tabii. Azra'nın sınavı olduğu için bu saatte yapıyoruz programımızı.
Tabii ki. Evet.
E, malum okullar gençlerimizin hayatını böyle çok zamanlı aldıkları için biz de araya dereye nasıl sızarız da bir program yapabiliriz diye e, dertleniyoruz tabii ki.
Elbette.
E, hayat bir bütün. Hatta ben Azra şey söylüyorum her zaman. E, bu teknik okulların içerisinde üniversiteyi yarın kazanırsan hakkında hayırlı olan olsun gidersen inşallah. Mutlaka insanın bir sivil ayağının olması lazım diyorum. O mekanikleşmemek için, teknikleşmemek için.
Evet.
Çünkü normal hayat insana farklı farklı alanlardan soru sorduğu için zihin farklı farklı çalışıyor. Ama sınavlarda tek düze bir konu üzerinde çalıştığın için sadece orada artık şablon bilgileri hatırlamak durumunda kalıyorsun. Bu arada eğer senin için bu büyük bir nimet bu program.
Evet.
Zihnin aslında şu anda farklı düşünmek için bir mücadele yapıyor. Farklı fikirleri ortaya koymak için. Bir de tevekkülü konuşacağız değil mi?
Evet.
Hı hı.
Aslında tevekkül konusunu tercih etmemin sebebi şu ki ben e, normalde pek tevekkül eden biri değilim. Yani sınavlara çalışıp girerim mantığıyla. E, Zaten hakkımda varsa doğru düzgün çalıştıysam yüksek not alırım gözüyle baktığım için tevekkül edip girmiyorum. Ve ben de senin tevekkül hakkında fikirlerini, bana verebileceğin engin bilgileri öğrenmek amacıyla bu konuyu seçtim. Umarım e, verimli bir program olur. Her programımız gibi. <laughs> Şaka tabii ki. Ama çok haklısın. Gerçekten e, okul bizi bir maratonun içine sokuyor ve o monoton hayat boyunca sürekli aynı şeyleri tekrar baştan baştan yapıyoruz ve ben bile bazen kendime acaba bu sefer robotlaşmaya başladım mı? Bu sefer hangi parçam demir olacak gibi düşünüyorum. Çünkü zihnimde kendimle alakalı düşünebileceğim hiçbir şey kalmıyor. Buna kendi dinim de dahil. O yüzden e, öğrencilere özellikle e, hem kendi dinleriyle yani ilgilenebilecekleri, onları düşünebilecekleri bir ortam halinde bir okul tabii ki hepimiz tercih ederiz. sekiz saat boyunca içerideki öğrencileri alıp aklıma bir hikaye geldi, onu anlatacağım. Annem geçen gün bizim okulun oradan geçiyordu. Öğle aralarında normalde çıkmak yasak değil. Veli imzasıyla çıkabiliyoruz ama bu sefer katı kurallar geldiği için öğle arasında öğrenciler dışarıda. Parmaklıklara şöyle tutulmuşlar sanki hapisteymiş gibi. Annem gül gül her girdiği ortamda onu anlatıyor. Aslında okul böyle bir ortam olmamalı mesela. Çocukların eğlenerek gittiği bir yer yapmak zor bir şey değil. Ama o sekiz saat boyunca her hafta aynı ders programıyla devam ettiğinde hem çocuk tevekkülden de uzaklaşıyor, hem kendi tabiatından da uzaklaşıyor, kendini düşünemeyecek vakte geliyor. Ben
Modern Zamanlar diye Charlie Chaplin'in bir filmi var. İzledin mi?
hayır.
İzlemediysen izle. Modern zamanlara güzel bir eleştiri getiriyor.
Hı
Bir fabrikaya giriyor çalışacak. E, fabrika belli, <laughs> makine sistematik gidiyor. Ve ondan sonra işte bir şişenin kapağını kapatım sisteminde mi çalışıyor Charlie Chaplin? Tam hatırlayamadım ama o anda annesiyle eşi içeriye giriyorlar. Koşup onlara sarılacak ve hoş geldiniz diyecek. Tabii orası da bir hani nasıl girdiler sorusu çıkabilir ama filmde bir konu edildiği için. Sonra bir anda fabrikanın sirenleri ötmeye başlıyor. Çünkü bir görevli görevinin başından ayrılmış oluyor. Ve ondan sonra mesela sürekli bir vida sıkıyor. O sıkmış olduğu o vidayı, o contayı artık yolda yürüdüğü insanların eteklerindeki düğmeyi de civata gibi görmeye başlıyor falan. Yani aslında şunun eleştirisini yapıyor. Modern zamanlarda dediğimiz dünya insanı tek tipleştiriyor ve tek bir düze üzerinde annene, eşine, çocuklarına ne zaman sevdiğini, ne zaman onlarla beraber olmak istediğine bile özgürce karar veremiyorsun. Çünkü senin bir manada zamanların elinden alınmış bir şeylere hazırlanacağım diye. Sınavdan dolayı bunu şey yaptık, konuyu edindik. Ee, aslında insan çok ders çalışmakla çok başarılı olacak olmuş olsaydı dershanelerden ve okullardan çıkan bütün öğrencilerin iyi bir puanlama yapması gerekiyordu.
Elbette.
Bunca baskılamaya rağmen görüyoruz ki yine puanlar düşük, yine bölümler zayıf, yine insanlar e, şey ekonomik anlamda burslu okullara gidiyorlar. Veya işte maddi durumu iyi olan aileler yine çocuklarını zorla üniversiteye göndermeye çalışıyorlar falan. Aslında hani buna şu örnek verilebiliyor Azra, senin için de bir örneklik teşkil etsin diye söylüyorum. Bir sobaya çokça odun attığında veya çokça kömür attığında soba tutuşmuyor. Hatta tam tersi dumandan boğuluyor da.
Evet.
Onun içerisinden birkaç tane çekiyorsun odunu. Hava boşluğu, akımın olacağı yer açılıyor ve ondan sonra soba gürül gürül yanmaya başlıyor. Yani düşünce de böyle aslında ki mesela sahabeler diyorlar ki bize ayetler inerdi, biz onları yaşardık. Sonra hayatın içerisinde yeni ayetler girerdi, onları yaşardık. Ve böyle böyle Kur'an yaşanılan bir toplum oluşturuverdi. Bilgiyi hani her ne kadar dış dünya size böyle bir şey empoze etmiş olsa da sizin kendinize yapacağınız yatırım bu manada olduğunda daha da başarılı olursunuz diye düşünüyorum. Sosyal hesaplarda okuduğum bir şey vardı mesela. Bir genç hem çobanlık yapıyor, hem köyünde çalışıyor, hem de üniversiteyi çok iyi bir yerde kazanmıştı.
Elbette. Zaten e, ülkemizdeki çobanların yüksek puanlar yapması da benim çok ilgimi çekiyor açıkçası. Gerçekten hani o hava akımının bahsettiğimiz o odun meselesi var ya, o çok önemli.
Hı hı.
Yani doğayla haşır neşir bir insanın başaramayacağı şey yok gibi geliyor bana. Çünkü zaten bu fıtrat olarak var.
Evet.
Yani o koyunun kokusu bile aslında senin ruhunu sakinleştiriyor. Sadece sen fark etmiyorsun.
İlber Ortaylı bir tarihçimiz var ya, onun mesela söylediği bir öneri var.
Evet.
Diyor ki ey gençlerimiz, Gittiğiniz okullar size kısıtlı şeyler verecek. Siz hayatınızı daha iyi anlamlandırmak istiyorsanız, daha iyi manalandırmak istiyorsanız bu çaba size ait bir şey diyor. Ve hatta şöyle bir önerisi var. Ee, sevgili gençler diyor, evlendiğinizde hemen diyor mobilyaya şuna buna yatırım yapmayın diyor.
Gezin.
Gezin, o paralarla önce bir gezin. Eşya dediğiniz şey her zaman alınası bir şeydir diyor.
Evet.
Ama biz e, toplumsal olarak eşyaya fazlaca önemsenen bir değer verildiği için insanlar evlenme aşamasında maddi durumları iyi değilse çokça eşya alıp borçlanıyorlar. Uzun bir müddette evliliklerinin en mutlu zamanlarında bir araya geldiklerinde şu borcu nasıl ödeyeceğiz, şu taksisi nasıl vereceğiz, masalarının gündemlerini bu oluşturuyor. Muhabbet ikinci plana geçiyor ve ondan sonra birbirlerine yabancılaşmaya başlıyorlar.
Elbette öyle. Hatta bazen mesela deprem olan bölgelerimiz var, şehirlerimiz var.
Hı hı.
Orada bile aslında yeni evlenen çiftlerin daha borçları bitmemiş mobilyaların hepsi yani evet enkazın altında kaldı.
Çöp oldu. Enkaz oldu. Yani eşya ihtiyaçsa ihtiyaçtır.
Evet,
Aksesuara dönüştüğünde külfet olmaya başlıyor.
evet.
Hı hı.
Yani onu şey dünyalık ne kadar eşyam varsa o kadar mutluyum, o kadar varlıklıyım gibi düşünüyor insanlar. Ama düşünmemek gerek.
Artık bundan usandıkları için şu anda minimalist diye bir akım oluştu biliyorsun.
<laughs> Evet.
Minimalist akımda her şeyin mesela eşyayı aslında daha fonksiyonel kılmak. Mesela şöyle düşün. Mutfağında sarımsak döveceği ayrı, işte ayran çırpacağı ayrı, mikseri ayrı vesaire olan hanımlara bak.
Evet.
Ee, yine bir tane eşyayı kullanıyorlar. Ötekileri kutularda kalıyor ve yer kaplıyor. Ama minimalist yaşamda diyor ki aslında bunu İslam bize öğretiyordu ya da fıtrat bize bunu öğütlüyordu.
Evet.
Bir eşyayla birçok şeyi bir arada yapabilirsin.
Aslında israf etmemek.
Evet, eşyanın israfından ziyade insan hani bir kere geldi ya bu dünyaya ve çok anlamlı bir hayat yaşaması ve ebedi hayata anlamlı bir hayatın uzantısı olarak cenneti kazanmak üzere gitmesi gerekiyor ya. Öyleyse zamanı nasıl yakalayabilirizin sorusunu daha fazla sormak gerekiyor.
Elbette. Zaman aslında zaman hakkında da bir e, sohbet yapabiliriz.
Dostoyevski, evet. Evet.
Bu güzel. Haftaki konumuz belli oldu. Teşekkür ederim.
Daha tevekküle başlamadık ama bu arada.
<laughs> Evet. Sohbetin o kadar hızlı ve akıcı gidiyor ki ben tevekkül acaba nereye sıkıştırsam diye düşünüyorum. <laughs>
Evet. Dostoyevski'nin bir sözü var. Diyor ki dünyaya bir daha gelsem saniyelerin değil saliselerin nabzını tutardım diyor ki bir sürü eser bırakmış ve bu dünyadan ayrılmış.
Evet.
Şimdi gelelim senin tevekkülle dertlenmene.
Evet.
Aslında tevekkülün tanımını biraz önce hayatında yaptığını söyledin. Çünkü tevekkül ne demek?
Yani e, yaratıcıya olan kendini teslim etmek.
Ama körü körüne değil.
Tabii ki.
Üzerine düşen bütün vazifeyi yerine getirdikten sonra, bu konuda bir hadis rivayeti biliyorum.
Hı hı.
Üzerine düşen bütün vazifeyi yerine getirdin. Hazırlıklarını yaptın. Sonra işin sonucu istediğin gibi olmadı.
İşte o zaman diyor keşke şöyle yapsaydım böyle olurdu, böyle yapsaydım şöyle olurdu deme diyor. Bu şeytani vesvesedir diyor. Eğer üzerine düşmeyen bir şeyler yapmadıysan, üzerine düşen bir şeyler yapmadıysan o zaman orada burada kendini sorgulaman gerekiyor. Yani işte senin bahsettiğin manada biraz önce dedin ya, dersime çalışıyorum, bilgiyi alıyorum, zamanlamamı yapıyorum, onu hazmediyorum ve e, tamam diyorum, bundan sonrası artık ben üzerime düşeni yaptım, bundan sonrası Rabbimin ikramına bağlı. Tevekkül budur.
Evet, tevekkül bu. Ama mesela şöyle arkadaşlarımda çok görüyorum. Aslında geçmişte bende de vardı. Mesela çok çalışıyoruz, çok çabalıyoruz, sürekli konu çalışıyoruz, test çözüyoruz. Ama ne kontrol ediyoruz ne de yanlışlarımıza dönüyoruz.
Hı hı.
Aslında hayatı ben test çözmek gibi. Hani sen az önce söyledin ya artık eteklerin düğmesini bile vidalara benzetiyor diye. Testi bile hayata benzetmeye başladım. Artık o dönemdeyim. Yani her bir testi bitirdiğimizde aslında doğrularımızı yanlışlarımızı kontrol etmemiz gerekiyor. Sonra o yanlışlara dönmemiz gerekiyor. Fark ediyorum zamanla böyle yanlışlarıma dönüp her testin altına yaptığım yanlışların neden yanlış olduğunu, doğrusunun nasıl olduğunu yazınca bir daha aynı yanlışı yapmıyorum. Aslında bence bu da bir tevekkül.
Evet.
Bu da bir şükür yani.
Biraz trajikomik değil mi? Mesela her yere test olarak bakmaya başladım diyorsun ya, artık öznel bir bakış, öznel bir bakış açın yok.
Evet.
Kurgulanmış bir bakış açın var.
Evet. Aslında aşılanan şey.
Şeyi hatırladım. Evet. üç dört sene önce miydi Türkiye'deki üniversite birincisine, şey sınavlarda birinci olmuş kişiye diyorlar ki hani nasıl bir başarı, nasıl bir çalışma tekniği ortaya koydunuz da bu başarıyı kazandınız diye soruyorlar. Ee, şöyle diyor, şıkları göreyim. Yani ezber bilgi bir müddet sonra hafızada düşünme mekanizmasını öldürüyor.
Evet.
Hani mesela araba sürerken ilk öğrendiğinde çok zor geliyor. Aslında uzaktan baktığında da çok zor geliyor. Vites, debriyaj, gaz, fren, dikiz aynası, sağ sol aynalar, arkayı takip etmek vesaire.
Nasıl atacağım? Evet.
Bunların hepsini bir arada nasıl kullanacağım diyorsun ama bir müddet sonra ezbere dönüşüyor.
Evet.
Sen artık telefonla da oynuyorsun. Öyle yasak ama <laughs> trafikte görüyoruz haylice.
Konuşuyorsun da. Evet. <laughs>
Yani neden? Bilgi de bir müddet sonra mekanikleşiyor. Mesela bunu
Evet. Yenilemezsen aslında mekanikleşiyor.
veya ezber olduğu için nerede ne olduğunu bilmiyorsun.
Evet.
Hafızlık yapan birisine demiştim ki, hafızlıkta şöyle bir ezberleme tekniği var, bilmiyorum biliyor musun?
Sanırım şöyle.
Sondan başa devir yapıyorlar.
Evet. Sürekli tekrar ediyorlar. Aslında biz bunu fen defterini ezberlerken <laughs> yapıyoruz.
Ona demiştim ki mesela bana e, Maide suresindeki mesela yetmiş dokuzuncu ayet-i kerimeyi okur musun demiştim.
Ee, hani başını söylememe rağmen cüz şeyini söyler misin demişti. Hani kaçıncı devir, kaçıncı cüzde diye. Neden? Aslında bilgiye sahip. O bilgiye sahip, ben çok iyi biliyorum.
Evet.
Ayeti ezberlemiş çünkü Kur'an'ın hepsini.
Yani.
Ama hani ezberi de ezber yapmış. Ve dolayısıyla mananın içeriğine vakıf olmadığı için şunu söyler misin dediğinde söyleyemiyor.
Yani devirli olarak gidiyor. Bizim bir İngilizce öğretmenimiz vardı ortaokulda. Hala görüşüyoruz. Çok severim kendisini. Şöyle yapıyordu. İngilizce kelimeleri beşer kez yazdırıyordu bize ve her hafta onlardan bizi bir sınava sokuyordu.
Hı hı.
Sözlü sınav. Kalkıyorsun, söylüyorsun. Öğretmen hangi yere bakıyorsa, yani biz hani böyle teker teker ezberliyoruz ya kelimeleri. Hangi sayfayı çeviriyorsa bizim sayfalarımız da aynıydı onunla. Acaba hangi kelimeden bahsedi- bahsediyor diye beş sütundan beşini de söylüyorduk. Yani aslında aynı şekilde devir devir ezberlemek bu oluyor.
Hı hı.
Yani bilgiye ezber olarak bakmamak lazım. Aslında bilgi kelimesini değil de ben ilim kelimesini kullanmayı daha çok seviyorum.
Evet.
Seninle tanıştıktan sonra tabii.
<laughs>
<laughs> Ondan önce öyle değildi. Çünkü bilgi sürekli ezberlersen devam ediyor.
Evet.
Mesela ben astronomiyle çok ilgileniyorum. Astronomide her şey ezbere diye düşünüyordum. Ama artık öyle düşünmüyorum aslında. Mantığını da kavrayabiliyorsun. Her bulutsunun kendine göre bir çapına göre, merkezine göre bir yönlel, yönlendirmesi var, bir isimlendirilmesi var. Bunlara dikkat edersen zaten ezbere ihtiyacın kalmıyor. İnsan beynini nasıl yönlendiriyorsa öyle gidiyor.
Evet. Bir de şu var mesela, konuyu tevekkül dedik ya.
Hı hı.
Tevekkül ne demek? Vekil kökünden, vekele kökünden gelen bir şey Arapça şeyde.
Evet,
Ee, sen birini yerine vekil tayin ettiğinde aslında vekil tayin edeceğin yeri bir çok iyi tanıman gerekiyor. Bir de yaptığın bir işin olması gerekiyor. Yani yapacak işi olmayan bir insan ben Allah'a tevekkül ettim mi desin mesela.
evet,
Mehmet Akif'in Safahat'ında çok güzel bir şiir var. Onu okumanı tavsiye ederim. E, tevekkülü tembellik olarak anlayan insanlara çok ciddi bir, bir hücum yapıyor şiirinde. Diyor ki e, tarlaya sen gidip sürme. E, sonra işte vesaire işin var, gidip onun gereğini yerine getirme. Git kahvede otur. Bir de bunun adına diyor tevekkül de. Hey gidi nadan diyor. Tevekkül bu mudur? Yani e, tevekkül nedir? Biraz önce de konuştuk ya. Senin üzerine düşen sorumlulukları yapman. Çünkü bir işin var ortada. Bu işinle alakalı üzerine düşenleri yaptın. Ee, sonra vekil tayin ettiğin yeri tanıyorsun. Allah bütün noksanlıklardan münezzeh. Her şeyin sahibi olan o Allah senin hakkında bütünü görüyor. Sen parçayı görüyorsun.
evet.
Şimdi mesela senin hakkında bütünü gördüğü için sen senin hakkında ne hayırlı ne değil çok bilemezsin. Sen derken Azra'dan bahsetmiyorum.
Tabii.
Kul olarak bizden bahsediyorum. Göremezsin ve dolayısıyla diyorsun ki Rabbim ben şunu istiyorum.
Ve bununla alakalı senin benden istediğin hazırlıklar da bunlar. Bunların hepsini yaptım. Bundan sonrası senin takdirine kalmış bir şey.
Evet.
Dediğinde sonuç istediğin gibi olmadı. Şöyle diyorsun, mutlaka bunda bir hayır vardır. Hani oluyor ya üniversite sınavına çocuk bütün yılını hazırlamış, gidiyor, iki dakika geç kalmış, üç dakika geç kalmış, kapıdaki görevli almıyor. Bunda bir hikmet var.
Evet.
Yarım saat öncesinden gittin diyelim, orada da bir tedbirini aldın. Bakıyorsun, hani görüyoruz ya bazen haberlerde, nüfus cüzdanını evde unutmuş. Onu da akşamdan çantana koydun.
Oluyor.
<coughs> Sınava gidiyorsun. Kitapçığın A iken B'yi işaretlemişsin.
Evet mesela. Ben L G S sınavında mesela şeydim böyle. Nasıl desem sekiz saat günde ders çalışıyorum çünkü pandemiye denk gelmişti. Birinci dönem konuları vardı ve biz evdeydik. Yapabileceğim pek bir şey yoktu. O zamanlar da böyle tevekkül işlerine falan yani Ferda abla hiç inanmam. Ben diyorum çalışırım sekiz saat, girerim sınava, yüksek bir puan alırım, kazanırım, giderim.
Ve kazanırım.
Ha, güzel bir yere gittim mi? Evet, okulumdan çok memnunum. Orası ayrı. Ama benim çalışmamın karşılığı mıydı? Hayır değildi. Çünkü mesela bazı arkadaşlarım dört saat çalışırken ben sekiz saat bir performans sergiliyorum. Sabahtan akşama kadar test başındayım yani. Ki dershaneye de gidiyordum. Online derslere de giriyordum. Ama bakıyorum e, orada bir hikmet var aslında. Ben başka bir okula gitseydim bu kadar mutlu olmayacaktım.
Hı hı. Evet.
Evet. Aslında insanlar hani böyle diyorlar ya, ben bir yere kadar kendimi götürebilirim. Ondan sonrası Allah'ın diye. Gerçekten öyle. Biz, benim istediğim belki de küçük bir pandaydı. Ama Allah beklediğim için karşılığında bana koskocaman bir panda verdi. Bilemiyorum artık.
Evet. Yani şöyle bir şey. E, şu anda e, duyduğum kadarıyla söylüyorum. Sınav soruları daha çok metinden müteşekkil.
Evet, paragraf.
Yani bu da hem hızlı okumayı ve hızlı anlamayı gerektiren bir şey. Yani deneme yanılma yoluyla gidiyor tabii bizim eğitim sistemimiz. Testlerin insanları embesilleştirdiğini görmeye başladılar. Şu anda okumaya teşvik etmek için metinler üzerinden bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Ama bu arada gençler şunu unuttular. Okumayı unuttular.
Evet.
Tefekkür etmeyi unuttular. Çok sevdiğim bir şey var, diyor ki balıklar gibi yüzmeyi, kuşlar gibi havada uçmayı öğrendik ama bu arada bir şeyi unuttuk. İnsanca bir arada yaşamayı.
Girdiğim az önceki deneme sınavında bu var.
Öyle mi?
Evet, Platon'un galiba.
Hmm, bir felsefecinin sözü.
<laughs> Evet.
Yani şimdi ne oldu? Şimdi mesela sen bunu kitaplardan okuyarak öğrendiğinde, ki ben mesela ilk üniversite sınavına girdiğimde e, hani matematik falan benim öyle becerim değil. Okulları hep dışarıdan bitirdiğim için Öyle çok teknik bilgileri bilmem. E, ve dolayısıyla e, barajı, o zaman baraj vardı.
Evet.
Barajı genel kültürümle geçebilmiştim. Ki o dönemde dershanelere gidenler genel kültürleri, hani dershanelere gidenlerden barajı geçemeyenler oluyordu.
Evet, oluyor.
İki sistemdeydi sınav. Yani buradan şunu üzülerek görmüştüm ve müşahede etmiştim. Evet, insanların ezber bilgileri olduğu için mesela ben sana diyorum ki işte Azra bu her gün buraya bu gelecek diyorum mesela.
Evet.
Sen bunu arıyorsun. Halbuki burada mesele bu bardak değil. Mesele su içmek.
Evet.
Ama ezber olarak bunu gördüğün için bunu bulamadığın zaman geliyorsun diyorsun ki bardak yok diyorsun mesela. Burada Azra'yı konuşmuyoruz.
Ama gerçekten beni konuşuyoruz. <laughs>
Neden? Çünkü beyin bir müddet sonra donuklaşmaya başlıyor. Yani sadece onu görmek istiyor.
Evet.
Onu görmediğin zaman ki buna İslam fıkıh diyor. Bak mesela araştırabilirsin.
Hı hı.
Fıkıh ne demektir? Sorunlar karşısında hızlıca çözüm üretebilme yeteneğini oluşturmaktır. Mesela onun için Kur'an-ı Kerim bize fıkıh etmiyor musunuz? Yani tefekkür etmiyor musunuz? Tezekkür etmiyor musunuz der.
Evet.
Çocuk sesleri geliyor olabilir. Dışarıda yirmi tane genç kardeşimiz okuldan çıktılar, geldiler. Bir abileri de onlara ikramda bulundu. Bir taraftan yemeklerini yiyorlar, bir taraftan muhabbet ediyorlar. Onlar da bir konuyu ders olarak işleyecekler.
Evet.
Bu da bizim mutlu tarafımız. Bu da bizim sivil okulumuz.
Evet. <laughs> Evet, elbette.
Hı hı. Hı hı.
Burası yaşayan okul. <laughs> Bizimkiler yaşamıyor.
Evet.
<laughs> Ben şeyi sormak istiyorum. Mesela tevekkül nasıl edilir? Yani nasıl bir dua tarzıyla tevekkül etmemiz lazım? Ben mesela direkt Allah'la sohbet eder gibi konuşuyorum genelde. Eğer Arapça olarak dua etmiyorsam.
O dua ama.
Evet.
Tevekkül fiili bir şey. Yani şöyle bir şey.
Evet. Hı.
Sen üzerine düşen sorumlulukları yerine getireceksin.
Evet.
Yani buna fiili dua deniyor. Mesela hasta oldun, doktora gideceksin. Şifa arayacaksın veya tabiatta bugün şifalı bitkiler var ya, işte hastalığını önce teşhis yapacaksın.
Elbette.
Nedir hastalığın? Doktora gideceksin. Teşhis olduktan sonra doktor sana ilaç verecek. Ve bu ilaçları düzenli olarak kullanacaksın. Bu fiili dua. Sonra ellerini açacaksın. Eşşafi olan Allah'ım bana Şafi isminle şifa verir misin diye dua edeceksin.
Elbette.
Bu duayı yapmaya hakkın var. Çünkü ne yaptın? Üzerine düşeni yerine getirdin.
Yaptım.
Şimdi mesela sen ne yapalım? Sınava gireceksin. Ee, iyi çalıştın. Hocana diyorsun ki, eskiden sözlü vardı, şimdi var mı bilmiyorum ama.
Yani performanslarda var.
Halbuki mesela sözlü bence öğrenci için çok önemli bir kriter olabilir.
Benim gerçekten.
Öğret- öğrencinin durumunu öğretmene yansıtmak için çok önemli bir kriter olabilir. Şöyle ki öğrenci orada kağıtta bir şeyi okumadan Kendi bilgisini aktarıyor aslında.
Evet.
Bu ne kadar önemli bir şey. Şimdi sen de diyorsun ki Allah-u Teala'nın bizden istediği bazı sorumluluklar var. Rabbim nedir? Mesela sen bana iman et dedin.
Hı hı.
İman ettim. Salih amel işle dedin. Salih amel işledim. İşliyorum. E, iyiliği emrediyorum. Kötülüğü nehyediyorum. Bundan sonra Rabbim beni cennetine koy. Rızanı beni erdir diye dua ettiğinde Allah-u Teala hayır der mi?
Hayır. Demez.
Şimdi sen hazırlıklarını yaptın, sınava girdin. Öğretmenine diyorsun ki, öğretmenim ben heyecan yapıyorum veya şeyde test sorularında çok başarılı değilim. Beni sözlü yap, sor, ben sana konuşarak kendimi daha iyi anlatıyorum desen, böyle bir usul olsa belki daha kolay sınıf geçeceksin.
Evet, belki de. Yani şu anda sınıfta kalma meseleleri vesaire de fazla. O yüzden öğrencilerimize buradan heyecan yapmamalarını tavsiye ediyorum. Çünkü bir haftadır yaptığım stresin haddi hesabı yok Ferda abla.
İşte o zaman tevekkülü çok iyi anlaman gerekiyor.
Evet.
Stres yapınca neyi değiştiriyorsun?
Hiçbir şey. <laughs> Daha çok berbat ediyorum her şeyi.
Hayır, mesela ben de geçmişte çok bazı şeylerde heyecanlanırdım. Böyle işte programlar yapardık, tiyatrolar yapardık vesaire. O heyecandan bu damarlarımın şiştiğini, nefes alamadığımı, bazen öğrendiğim bir metni unuttuğuma falan şahit olurdum. Ama böyle çok rahat olduğun zamanlarda, ki bir tiyatroya gittiğimde Ulvi Alacakaptan öyle söylemişti. Çok hoşuma gitti. İyi bir tiyatrocu olduğu için söylüyorum. Mesela sahneye çıkıyorsun, bir şiir okuyacaksın ama o anda metni okudun. Tüh metni unuttum diye böyle afallarsan seyirci bunu fark eder. Ama zihin çok hızlı çalışıyor ya. Unuttum, şu anda oraya yerleşecek bir kelime bulabilirsin. Eskiden vardı ya, boşlukları doldurunuz, aşağıdaki kelimeler
Evet. Bir sunuculuk yapmıştım. Yani kağıdı baştan sona ezbere biliyorum Ferda abla. Yani hiçbir hatam yok. Ses tonum dahi, yani bir hafta boyunca her gün annemle bıldırcın yumurtalı süt bile içtim sesim tok olsun diye. Girdim. Herkes alkışlıyor. Herkes de beni beğenmiş yani sunuculuğumu ama ben o gün o kürsüde yaşadığımı bir ben bir de Allah biliyor. Kağıt önümde bembeyaz oldu. Hiçbir şey görmüyorum <laughs> kağıtta. Kekelemeye başladım vesaire. Sonra dedim ki Azra aklını kullan. Kelimeler türettim. O günden beri mesela bir sunuculuğa girerken her zaman söylüyorum. Hocam bana öyle metin yazmayın. Nelerden bahsetmem gerektiğini küçük kelimelerle söyleyin. Ben girerim, onu hallederim diyorum. Şimdi mesela öyle sunuculuk yaptığımda daha fazla şey yapıyorum. Hem araya espriler vesaire de katıyorum. İnsanlar da eğleniyor. Aslında dediğin gibi rahat olduğumuzda ve gerçekten çalışıp tevekkülünü de Allah'a bıraktığımızda, hayrını Allah'a bıraktığımızda aslında doğru yolu buluyoruz elbette ki. Hadi istediğimiz olmayabilir. Başka bir şey olabilir.
olmadı. Evet.
Ama illaki bir şeyin sonunda hayır vardır. Belki bizim gördüğümüz küçük bir çiçek ama onun altında belki de kökleşmiş çok koskocaman bir hayat var.
Bazen de hı hı.
Ben karınca yuvasına benzetiyorum bunu. Affedersin, böldüm. Karınca yuvasına benzetiyorum. Mesela ağzı küçücük ama ben bir çalışma görmüştüm, böyle boşaltılmış bir karınca yuvasını bilim insanları betonla dolduruyor. Bir sürü odacıklar var. Yani sınırsız gibi, sanki toprağın altını yani delmişler, her şeyi yapmışlar. Bir sürü odaları var, kanalları vesaire. Çok büyüktü. Ona benzetiyorum aslında tevekkül etmeyi. <clears throat> Affedersiniz. Şimdi şöyle, mesela biz aslında küçücük bir şey görüyoruz. Allah bizi kabul etmediğinde bazı dualarımızı kabul etmeyebiliyor, hayır olduğu için. Diyoruz ki olmadı. Demek ki ben yeteri kadar yapamamışım. Allah'ım sen zaten beni <laughs> sevmiyorsun. Bunu böyle yapıyorsun vesaire. Ama sonra bir bakıyoruz beklediğimizde zamanla o küçücük şeyin altında aslında koskocaman bir yuva var. Bir hediye var. Ben böyle bakıyorum artık hayata ve böyle baktığında da aslında sevgiyi, insanı, doğayı anlıyorsun. Biz iç içeyiz, bir bütünüz. O yüzden tevekkül konusunu seçmemin... Çok affedersin.
Yok yok ben şey yapıyorum. Hı hı.
<laughs> Tamam. Tevekkül konusunu seçmemin asıl nedeni de bu. Aslında ben bütün sohbetleri sevgiye bağlamayı çok seviyorum. Çünkü <laughs> sevgiyi seviyorum aslında. O yüzden tevekkül de hem öğrencilerimizi rahatlatmak hem velilerimize nasıl bir yol göstermek amacıyla olduğunu seçmek, göstermek için seçtim bu konuyu.
Tevekkül, tefekkür, tezekkür, bunların hepsini Kur'ani kavram olarak düşündüğümüzde, sen odacıklara benzettiğin için söylüyorum. Bu odacıkları birbirinden ayırdığımızda sağlıklı bir sonuç elde edemeyiz. Tevekkülün olabilmesi için tefekkür de çok önemli.
Evet.
Mesela şöyle, sen yaşadığın bir olaydan tefekkür geliştiriyorsun. Diyorsun ki evet çok kendimi kastım, çok kendimi sıktım da ne oldu? Bak yerinde sonunda her şey oluruna vardı. Öyleyse kendimi bu kadar germeye gerek yoktur.
Yok.
Sonra bir şey çok istiyorsun, olmuyor. Olmadıktan sonra hayatına geçen başka bir şeyin daha iyi bir şey sonuca taşıdığını düşünüyorsun. Sonra bu tefekkür ve tecrübe sana şunu da öğretiyor. Evet, olmadıysa mutlaka daha iyi bir hayır vardır diyorsun ve teslimiyeti de beraberinde getiriyorsun. Aslında T T T T T böyle gidersek tezekkür, tevekkül, tefekkür, teslimiyet, böyle Kur'an'da bir sürü kavramlar var. Bunların hepsinin hayatı aslında Allah'a itaatle kapsadığını ve örtüştüğünü gördüğünde şöyle diyorsun ya, üç günlük yalan dünyada, ki dünya yalan değil, teşbih olarak <laughs> söylüyorum. Üç günlük bu dünyayı bu kadar karmaşaya dönüştürmeye gerek yok. Sonuçta bunun ucu Allah'ın rızasına çıkıyor mu çıkmıyor mu?
Çıkıyor.
Mesela sen üniversite sınavına girdin, kazanamadın diyelim ki Fatih abin öyle olmuş. Mesela ilk yıl kazanamadığında çok üzülmüş. Burada olduğu için söylüyorum. İşte arkadaşları bir yerlere gitmişler falan. O üç beş günlük moral bozukluğundan sonra aslında onun hayrını görmeye başlamış. Ondan sonraki işte atılımlarını, ondan sonraki attığı adımların daha kararlı, daha isabetli, daha bereketli şeyler olduğunu görmüş. Yani çoğu zaman hayatımızda bitir diyor Fatih abi. <laughs> Süremiz var ya şeyimiz olarak.
Evet.
Daha sonra hayatımızda o an canımızı çıkan, sıkan şeylerin bizim için çok umut verici, çok ve güzellik verici olduğunu görebiliyoruz.
Evet, aslında bunu herkesin hayatında bir yaşadığı bölümler oluyor. Yani kendi hayatını onlara gösterdiği, Allah'ın onlara gösterdiği e, yaşam stili. Hepimiz hayatımızı kendi kararlarımız, kendi irademize göre şekillendiriyoruz.
Evet.
Ama bir bölümü de Allah'a bırakmak gerekiyor. Çünkü bilmeliyiz ki, ki hepimiz biliyoruz aslında. Bilmek değil de önemli olan faaliyete geçirmek. Bizden daha çok biliyor. Hatta en çoğunu o biliyor.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ederiz.
İki arada bir derede programımızı bir şuradan bir buradan yaptık.
<laughs> Evet.
<laughs> Bize bunu ihsan eden Allah'a teşekkür ediyoruz. Sizler de bizi izlediğiniz için size de teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.